Özgü Eva'nın günlerdir beklediği kargosu geldi.
Devam etmişim.
Aa!
Beşim, devam et. Beşim, devam et.
Sepetimiz gelmiş.
Beşim, devam et. Beşim, devam et. Beşim, devam et.
Tekerlekler ayrı gelmiş. O da sepeti. Sepeti ayrı almıştık, değil mi Özgüş? <laughs> Tamir seti çıkmış içinden. Bir de tekerlekleri var. Bisiklet şu şekilde geldi. Sepeti ayrı almıştık. İçinden şöyle 3 tane sticker çıkıyor. İstediğinizi yapıştırabiliyorsunuz. Evet, bisikletimizin son hali. Özge bak.
Tam derdi, böyle ben.
Bayıldın. <laughs> Bisikletimizin önünde ışığı var. Şuradan açıp kapanıyor. Burada kornası.
Kana var.
Evet. Frenleri.